Eğitim İş Sendikası olarak haftalardır okullarda yüz yüze eğitimin başlamasına rağmen aşının yapılmaması nedeniyle okullardaki salgının arttığını, yüzlerce eğitim çalışanının ve öğrencinin virüse yakalandığını, bu sebeple ne yazık ki çok sayıda meslektaşımızın, eğitim çalışanının hayatını kaybettiği haberlerini kamuoyundan üzülerek takip ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı ve Sağlık Bakanı'nın eğitim çalışanlarına aşı yapılacak sözüne rağmen haftalardır aşıya başlanmamış olması bu kayıpların sorumluluğunu Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'na yüklemektedir. Şu anda okullarda okul öncesi 8 ve 12. sınıflar haricinde uzaktan eğitime geçilmiştir. Halen okul öncesinin tamamı rehber öğretmenler ve 8 ve 12. sınıfa derse giren öğretmenlerimizin aşısı henüz yapılmamıştır. Bir an önce bu aşıların yapılması gerekmektedir. Aksi takdirde yeni virüse yakalanmalar ve ne yazık ki yine duymak istemeyeceğimiz kayıplar söz konusu olabilecektir. Şu an Karadeniz Ereğlisi'nde bulunuyorum. Burada da okullarda bahsetmiş olduğumuz gibi aşı süreci henüz başlamamış durumda. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi bu bölgede de virüs yayılımı son derece yüksek. Hem Karadeniz Ereğli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü hem okul müdürleri çocukların bir arada çok fazla sayıda olmaması noktasında uygulamaya gitmek zorundadırlar. Sınıf birleştirmelerinden uzak kalınması virüsün yayılımı açısından son derece önemlidir. Bu nedenle devletin maddi kazancı yapmak adına, maddi anlamda kazanca ulaştırmak adına az sayıdaki öğrencileri birleştirerek sınıfları kalabalık hale getirmekten uzak dururuz. Eğitim İş Sendikası olarak baştan itibaren hem çocuklarımızın sağlığı, hem eğitim çalışanlarımızın sağlığı, hem de çocuklar üzerinden velilere bulaşma adına toplum sağlığını son derece önemsiyoruz. Bizler olmadan, çocuklar olmadan, velilerimiz olmadan yaşamın ve eğitimin doğru sürdürülebilir olma imkanı yoktur.